otuz bir Ağustos iki bin on dört günü internet tarihinin belki de unutulamayacak anlarından birisi yaşanıyordu. Reddit dönemin en seçkin ünlülerinin çıplak fotoğraflarıyla dolup taşıyordu. Aktrisler, modeller, şarkıcılar, sporcular, bu fotoğraflar asla halka paylaşılmak amacıyla çekilmemiş ve bu kişilerin özelleriydi. Bu fotoğrafların paylaşıldığı subreddit ise yirmi dört saat içerisinde yüz binden fazla takipçi kazanacaktı. Bu görüntüleri milyonlarca insan görmüş, internette ünlülerin fotoğrafları hızla yayılıyordu. Hollywood'un önde gelen yüzden fazla kadın oyuncusunun hesaplarına erişildiği, fotoğraflarının çalınarak internetin alt katmanlarındaki forumlarda paylaşılmaya başladığı iddia ediliyordu. Ancak belki de bu olaylardan en çok etkilenen bir ünlü vardı. Jennifer Lawrence'ın fotoğrafları en çok dolaşan fotoğraflar arasında yer alıyordu. Hatta bir ara fotoğrafları kendi Wikipedia sayfasında bile yer almıştı. O sıralar Jennifer Lawrence, Hunger Games film serisinin popülerliği sayesinde Hollywood'un en çok kazananları arasında yer alıyordu ve dönemin en seçkin aktrislerinden birisi, herkesin bildiği bir isimdi. Bu olaydan etkilenen bazı ünlüler görüntülerin gerçek olmadığını söylerken bazıları da fotoğrafların yayılmasını önlemeye çalışmıştı. McKayla Maroney isimli sporcu fotoğrafların çekildiği sırada on sekiz yaşından küçük olduğunu iddia ettiğinden Reddit yöneticileri ilk olarak McKayla ile ilgili olan fotoğrafları kaldırdı. Reddit yedi Eylül'de fotoğrafların paylaşıldığı subreddit'i telif hakkı ihlalleri nedeniyle yasakladı. Ancak bu bile fotoğrafların yayılmasını engelleyemedi. İnterneti bilirsiniz dostlarım. Bir örümcek ağı gibidir ve bir veri girdiyse asla çıkamaz. Subreddit'in yasaklanmasıyla bir gecede fotoğrafları barındıran başka siteler ortaya çıkmıştı. Celebgate olarak adlandırılan bu olay haftalarca haber başlıklarında yer alacaktı. Videomuza devam etmeden önce kanalıma abone olarak videoyu beğenmeyi unutmayın. Videolarımı izleyen kişilerin yüzde doksan altısı hala abone değil. Herkes hack'i gerçekleştiren ve fotoğrafları sızdıran kişi veya kişilerin kim olduğunu, fotoğrafların ilk etapta nasıl elde edildiğini merak ediyordu. Failleri arama çalışmaları başlamıştı. Ağustos iki bin on dörtte aylık olarak four chan'i yaklaşık yirmi iki milyon kişi ziyaret ediyordu. Bilmeyenler için four chan dünyanın en büyük forumlarından birisi. Hatta Anonymous isimli hacker grubu da bu forumdan ortaya çıkmıştı. four chan'de animelerden video oyunlarına, teknolojiden edebiyata kadar çok çeşitli konuları kapsayan mesaj panoları vardır. Kullanıcılar web sitesini anonim olarak kullandığından pornografi ve aşırıcı fikirler çok fazladır. Ağustos ayının sonunda Celebgate olayının yaşanmasından yalnızca birkaç gün, subreddit'in ortaya çıkmasındansa yalnızca birkaç hafta önce four chan'de tanınmış ünlülerin özel fotoğrafları forumda paylaşılmaya başlanmıştı. Ancak bu fotoğrafları four chan'e kim yüklemişti bilinmiyordu. Fotoğrafları paylaşan kişilerin bıraktıkları izler internetin daha da derin katmanlarına doğru uzanıyordu. AnonIB isimli forum four chan'e çok benzeyen bir platform. Ancak four chan'den farkı AnonIB isimli site esas olarak Grafik resimlerin dağıtımı için kullanılıyordu. Kullanıcılar anonim olarak genelde eski kız arkadaşlarının çıplak resimlerini veya videolarını buraya gönderiyorlardı. yirmi altı Ağustos'ta bir AnonIB üyesi birkaç üyenin büyük bir dosya ele geçirdiğini yazmıştı. Bu dosyanın içerisinde zamanın en büyük yıldızlarından biri olan Jennifer Lawrence'ın çıplak fotoğrafları da vardı. İlk başta çoğu kullanıcı şüpheci yaklaşmıştı. Çünkü AnonIB gibi platformlarda sahte fotoğraflarla dolandırıcılık yapan bir sürü kullanıcı vardı. Ancak film yıldızlarının farklı çıplak fotoğrafları yayıldıkça şüpheler azalmaya başladı. Bazı kullanıcılarsa ellerindeki farklı ünlü fotoğraflarını ya satmaya ya da takaslamaya açık olduğunu yazıyordu. Hatta bazı kullanıcılar fotoğrafları yatırım amaçlı toplu şekilde satın alıyor, elde ettikleri bu fotoğrafları daha sonra AnonIB ve four chan gibi sitelerde koleksiyonlar halinde satarak buradan büyük paralar kazanabileceklerini düşünüyorlardı. Bu kullanıcılar ellerinde gerçekten bu fotoğrafların olduğunu kanıtlayabilmek için bilgisayarlarının masaüstü ekran görüntülerini kısmi olarak kapatarak yayınlıyorlardı. Bir kullanıcı Jennifer Lawrence'ın altmıştan fazla fotoğrafı ve bir adet videosunu satışa sunmuştu. Ancak satıcılar için yaptıkları planlar tutmamış gibi görünüyordu. Original Guy isimli bir kullanıcı insanların fotoğrafları beleş istediğinden bahsediyor ve yazısının devamında henüz sadece yüz yirmi dolar kazanabildiğini, fotoğrafları elde etmek için harcadığı zamanı düşündüğünde umduğuna yakın bir miktarı kazanamadığından yakınıyordu. Yatırım yapmak isteyen kullanıcılar fotoğrafları elde etme konusunda oldukça istekliydi. Ancak günün sonunda kimse zengin falan olmayacaktı. Çünkü otuz bir Ağustos iki bin on dörtte kullanıcılardan birisi çıplak fotoğrafların tamamını four chan'de yayınlamaya karar vermişti. Sızıntıdan bir gün sonra Original Guy isimli kullanıcı bir paylaşım yapmaya karar verdi. Çalınan ve sızdırılan görüntülerden asıl sorumlu kişinin kendisi olmadığını ve ekip olarak aylarca süren uzun ve zorlu bir çalışmanın sonucu olarak ortaya çıkarttıkları bir sızıntı olduğunu ifade etmişti. AnonIB'de yazılan ilk gönderide Stol'dakilerin büyük bir dosya ele geçirdiğinden söz ediyordu. Stol aslında AnonIB forumundaki bir alt forumdu. Zamanla burası küçük bir kullanıcı grubu için bir buluşma yeri olmuştu. Diğerlerinin yanı sıra bu beş adam da bu alt forumda vakit geçiriyordu. yirmili ve otuzlu yaşlardaki bu adamların hepsi Amerika'da yaşıyordu ve bu adamlar günlük sokakta karşılaşabileceğiniz kişilerdi. Bu kişilerin içinde öğretmen, müşteri hizmetleri temsilcisi, banka memuru, e-ticaret çalışanı gibi kişiler bulunuyordu. Ayrıca bir de yirmi dokuz yaşında henüz halen daha ailesiyle yaşayan bir adam daha vardı. Aslında bu kişiler ortak bir özel ilgi alanı yüzünden birliktelerdi. Ünlülerin özel fotoğraflarını çalıp takas ediyorlar. Genellikle bu fotoğrafları satmıyorlar veya yayınlamıyorlardı. Yalnızca kendi aralarında takas etmek için kullanıyorlardı. Bunları four chan veya AnonIB gibi forumlarda paylaşmıyorlar. Yalnızca e-posta yoluyla birbirleriyle takas ediyorlardı. Bu grup yıllardır aktif olarak ünlülerin fotoğraflarının hırsızlığını yapıyor ve kendi arasında takas yaparak süreci devam ettiriyordu. Bu gruba yeni bir üye dahil olmak isterse, ünlü birinin daha önce hiç görülmemiş yeni bir çıplak fotoğrafını sunabilirse kabul ediliyordu. Bu yüzden kendilerini oldukça güvende hissediyorlardı. Fotoğrafların sızıntısından sonra fotoğrafların ana kaynağının hacklenen ünlü kadınların akıllı telefonlarından olduğu ortaya çıktı. Genellikle bu fotoğraflar iPhone marka telefonlarla çekilmişti. Bu durumda çoğu insan fotoğrafların sızıntısının iCloud'daki bir güvenlik açığından dolayı olduğunu düşündü. Aktris Kirsten Dunst da fotoğraf sızıntılarını tam olarak buna bağlıyordu. Sızıntıdan hemen sonra teşekkürler iCloud yazarak bir tweet atmıştı. Bu tweetten hemen sonra Apple çok hızlı bir şekilde olayla ilgili soruşturma başlattı. Aslında ilk etapta fotoğrafların Find My iPhone servisindeki bir açıktan yararlanılarak elde edildiği düşünülüyordu. Ancak iki gün sonra şirket bir açıklama yayınladı. Yaptıkları kırk saatlik araştırmanın sonucunda şirket ünlülerin hesaplarının ortaya çıktığı ve hacklenerek kullanıcı adları, şifreler ve güvenlik soruları gibi birçok bilginin ele geçirildiğini, ancak bunun Apple sistemlerindeki güvenlik ihlalleriyle alakası olmadığı ile ilgili bir açıklama yayınlamıştı. Apple C E O'su Tim Cook, The Wall Street Journal'a verdiği bir röportajda iCloud'un güvenliğini arttıracaklarını da açıklamıştı. Özellikle dünya çapındaki ünlülerle ilgili istediğimiz her türlü bilgiyi saniyeler içerisinde ulaşabildiğimiz bir çağda genellikle internet sistemlerinde güvenlik için sorulan anne ismi, doğum tarihi veya en sevdiğiniz hayvanın adı gibi sorular ünlülere ait olunca birkaç tıkla bulabiliyoruz. İşte bu tarz bilgiler iCloud sistemlerine erişirken hackerlara yardımcı olmuş olabilirdi. Apple kimliğinizi girip doğum tarihi ve güvenlik sorularına verilen doğru yanıtlarla parolaları çok kolay ve hızlı bir şekilde sıfırlayabilirlerdi. Daha sonra iCloud hesabına yüklenen tüm verileri kolay bir şekilde indirebiliyorlardı. dokuz Ağustos iki bin on dört sızıntıdan üç hafta önce Jennifer Lawrence Apple kimliğini kullanarak iTunes hesabına girmeye çalışıyordu. Ancak başarılı olamamıştı. Apple hesabına bağlı e-posta hesabına da erişim sağlayamıyordu. Yaklaşık bir hafta sonra iMessage aracılığıyla Apple Privacy Security at icloud nokta com e-posta adresinden gelen bir mesaj aldı. Jennifer ekranda gördüğünüz gibi parolasını sıfırlamak için apple security nokta serveuser nokta com adresindeki belirli bir bağlantıdan kullanması gereken tek seferlik bir kod almıştı. Tabii ki şu aşamaya kadar birçoğunuzun anladığı üzere aslında Jennifer'ın aldığı bu mesaj Apple'dan gelmiyordu. Bu mesajı atan hackerların gerçek amacı Jennifer'ın şifresini öğrenmekti. Hackerların Jennifer'a yaptıkları şey aslında hacking dünyasında phishing olarak geçen ve Türkçe'ye yemleme olarak çevrilmiş hackerların kurbanı cezbedici sahte iletilerle parola veya özel bilgilerini çalmaya çalışmasına verilen addır. İşte tam bu sırada ne Jennifer ne de asistanı mesajdaki yemleme linkine tıkladıklarını hatırlamıyorlardı. Ama Jennifer bu mesajı aldığından kısa bir süre sonra özel fotoğrafları internette yayılmaya çoktan başlamıştı. Bu olaydan sonra başta F B I olmak üzere A B D hükümeti çok hızlı bir şekilde olayla ilgili soruşturma başlattı. Ancak F B I'nin olayla ilgili bir ipucu bulması yaklaşık olarak bir ay kadar sürecekti. Dedektifler bir ayın sonunda Mayıs iki bin on üç ile Ağustos iki bin on dört arasında yaklaşık beş yüz farklı iCloud hesabına giriş yapılmış bir I P adresi buldular. Bu hesaplara aynı I P adresi üzerinden iki bin üç yüz altmış iki kere erişilmişti. Amerikan internet ve mobil altyapı sağlayıcısı A T and T on Ekim'de F B I'den gelen dedektiflere I P adresine ait müşteri bilgilerini açıkladı. Bu elde edilen bilgiyle F B I bir isme erişmeyi başarmıştı. beş gün sonra F B I ajanları Chicago'daki bir eve baskın yaptılar. Baskında yakaladıkları kişi yirmi dokuz yaşındaki henüz ailesiyle yaşayan Emilio Herrera'ydı. Biraz zaman sonra F B I dedektifleri olayla ilgili dört kişiyi daha yakaladılar. Yakalanan yirmi dokuz yaşındaki Edward Mazerjik kurbanlara e-posta gönderdiğini ve iCloud hesaplarına ait kullanıcı adlarıyla şifreleri istediğini itiraf etti. Edward, Jennifer Lawrence'ı yemlediği e-postayla birçok ünlünün hesabını çalmak için de bu e-postayı kullanmıştı. on bir yaşında bir çocuğun babası olan Edward bu yolla üç yüzden fazla hesaba eriştiğini ve bunlardan en az otuzunun ünlü kişilere ait olduğunu da itiraf etmişti. Ryan Collins isimli bir diğer baba olan kişi de çıplak fotoğrafların kanunsuz şekilde ele geçirilmesinde rolü olduğu söyleniyordu. Savcılar Collins'in yemleme taktiğini kullanarak Apple veya Google'dan mesaj atıyormuşçasına davranarak e-posta yoluyla kullanıcı adları ve parolaları ele geçirdiğini söylüyordu. Collins bu tekniği kullanarak Kasım iki bin on ikiden Eylül iki bin on dörde kadar en az elli iCloud ve yetmiş iki Gmail hesabına sızmayı başarmıştı. Bir banka çalışanı olan George Garafano ve bir öğretmen olan Christopher Brennan'ın her birinin iki yüzden fazla hesabı hacklediği iddia ediliyordu. Christopher'ın hayatındaki ve çevresindeki insanların hesaplarına eriştiği söyleniyordu. Kurbanları arasında iş arkadaşları, öğrencileri ve reşit olmayan baldızı da yer alıyordu. Bu beş adam sonunda ünlülerin ve diğer insanların fotoğraflarını çalmak ve kendi aralarında takas etmekten suçlu bulundu. Ancak F B I fotoğrafları herkese açık şekilde yayınlayan kişilerin bu beş kişiden birinin veya kişiler olduklarını kanıtlayamadı. Bu yüzden bu kişilerin aldıkları ceza da görece düşük sayılabilecek bir ceza olacaktı. Christopher Brennan otuz dört ay, Ryan Collins on sekiz ay, Emilio Herrera on altı ay, Edward Mazercik dokuz ay, George Garafano sekiz ay hapis cezasına çarptırıldı. Bugüne kadar fotoğrafları kimin AnonIB'ye veya four chan'e yüklediği halen daha belirsizliğini koruyor. Original Guy'ın kim olduğunu halen daha kimse bilmiyor. Fotoğrafları ilk satan diğer koleksiyoncular da F B I'ya yakalanmamayı başardı ve kimse bu fotoğrafların yayınlanmasıyla alakalı cezalandırılmadı. AnonIB yöneticileri de çalınan fotoğrafları dağıtmak suçundan bir soruşturma geçirdi. iki bin on sekiz yılında Hollanda polisi AnonIB forumunun sunucusunu Hollanda'da buldu. Kısa bir süre sonra AnonIB forumu da kapandı.